Etkinliğinde birlikte şeydeydik, etkinlikteydik.
Hı hı, evet.
Hayatımda onun kadar kendi halinde takılan, o kadar efendi takılan bir influencer'la daha karşılaşmadım.
Değil mi? Değil mi?
O kadar kendi halinde, o kadar efendi, o kadar nerede nasıl davranması gerektiğini bilen, inanılmaz saygı duyuyorum kendisine. İnanılmaz hem de.
Var mı bugün bilmiyorum ki.
Keşke herkes o kadar erdemli olabilse.
Olursa gireriz ya. Amin.
Gerçekten çok erdemli.
Lan bu Akel az önceki Akel değil mi lan bana hediye atan?
Normalde
Lan bu Akel o Akel değil mi? Ha yok sen değil mi?
bu platformlarda hani insanlar belli bir yere geldikten sonra kendilerini bir şey sanma demeyelim de hani bir konumda olduklarını hissederler, düşünürler.
Ego.
Ego dediğimiz bir tabir var dediğin gibi. Ama adam böyle bir şey diyorsun, gülüyor.
Senin quicklerini izledi, tepkisine bak. Harbi o tepkilere bir bakmam lazım çünkü ben geçen izlemedim onu ya.
Çok sert değil. Bana öyle geliyor mesela.
Evet. Ya dedim ya ilk tanıştı ya ben açık konuşmak gerekirse ben PUBG Mobile yayıncılarını tanımıyordum.
<laughs>
YouTuber'larını da tanımıyordum. Buna Barış'ı tanıyordum. Çünkü Barış Twitch yayıncısıydı. LoL oynuyordu, ediyordu, tutuyordu ama Ersin'i tanımıyordum. Mezarcı'yı tanımıyordum. Hepsini Perdijital etkinliğinde tanıdım. Perdijital benim de sponsorumdu o sırada. Ve gerçekten Ersin Yekin kadar saygılısını, efendisini hiç görmedim.
Bir dakika.
Bir örneğini daha veremem yani.
Göremezsin. Çünkü o benim abim.
Direkt o.
<laughs> Ersin cool
Ya ne kadar gurur verici bir şey ya. Değil mi? Beni bu kadar övse hayatta zor şey hoşuma gitmez yani. Ama Ersin övüyor ya, insanın hoşuna gidiyor ya.
bir ay almış.
Gururlanıyor biraz.
Öyle bir cool bir ay almış ki.
Biraz değil hatta.
Şey takmış.
%100 yani.
Evet chat, çoğu insan burada size kendi yani canlı yayınlarda kendi yüzünü göstermiyor ama Ersin'le kefilim yani gerçekten göründüğü gibi efendi, saygılı bir çocuk.
Evet o benim abim. Aynen abim o benim.
Çıkıyorduk yani bak burada.
Çocuk da demezsin değil mi?
Abim o.
<laughs> Çocuk dedim ya.
28-29 yaşında.
<laughs>
Ersin'e dedim.
Ya çocuk neden çocuk diyorum biliyor musunuz? Annem hep ay çocuk iyidir falan.
Tamam. Bu böyle bir tek bu mu övmüş?
Annem hep böyle erkeklere çocuk dediği için erkeklere hep çocuk diyorum ben de. Annemden ağzıma bulaştı.
Yo bana da dedin daha demin ya şu çocuğu benim bizim çocuğu hatta bizim çocuğu kaldırdınız mı falan dedi ya.
Ay.
İşte ağzıma dolandı.
Yok.
Ersin abiyi seviyor musun? Ersin abiyi seviyorum. Çok fazla oyun oynayamadık ama. Bizim en son oynadığımız Kozmik, Ersin abi, Egoist Pati, ben.
Ha, çünkü benim abim.
Ne zaman? 5-6 ayı vardır belki de. 2 maç falan oynamışızdır.
Dohçum.
Oyunda bile ekli değiliz yani, öyle söyleyeyim.
Lan Doh sakal mı bırakmış lan?
Sezar abi sen de öylesin abi, bunu oku. <laughs> Yok la. Ersin bayağı abartılı bir şekilde efendi. Ya ben düşün Ersin kardeşim, biz yan yana büyüdük. Tamam mı? Hani yaptığı her şeyi ben görüyorum. Ben biliyorum yani nasıl olduğunu. Yani yayınlarda değişmiyor. Hep aynı. Çok cool.
Ersin abinin en sevdiğim huyu o kadar naif bir insan ki. Hani o kadar naif bir insan.
O benim abim.
Hani sinir yok, bir şey yok.
He.
Bir şeye sinirlense de yayına çok yansıtmıyor. Hani o huyunu çok seviyorum mesela. Mesela ben chatte yazılan kötü bir şeye laf sokmadan duramam. Çünkü bu benim yaşımdan kaynaklanıyor, böyle bir şey oluyorum, anladın mı? Hani Allah'ım kötü bir şey yazdı, ona bir laf sokmamla bu kafada bir insan. Çünkü ben daha 21 yaşındayım, anladın mı? Hani böyle nasıl derler, atılgan. Hani illaki birisine laf sokayım.
Daha kanı kaynıyor.
Hani chatte kötü bir şey yazdı, onun yerin dibine sokmam lazım. Mesela bu unprofessional şey, konuşamadım ya. Niye İngilizce söyleme şeyi var ki? Unprofessional. Bu profesyonel dışı bir davranış bu arada. Normalde görmezden gelip yayınına devam etmen lazım. Ama benim kanım kaynıyor kanka. İlla bir şey yapmam gerekiyor. Oyunda ölüyorum, mal yazıyor. Yani ne diyeyim ki bu çocuğa? Diyebileceğim şey şu olur. Bilgisayarın başında, telefonun başında anne cipsimi ver deyip ağzına bütün cipsleri tıkıp kolayı içip lıkır lıkır mal yazıyor klavye tuşlarına yağlı yağlı basıp. Hani böyle deyip laf sokarım, bir şeyler yaparım mesela. Malsına sensin o kardeşim de. Acayip laf sokmuş olur. Mal sensin o.
Önce bir Ersin'i arayayım ben. Bakayım Ersin gelecek mi? Başlığa o kadar yazdık, her yere yazdık.
Alo.
Alo, Ersin Yekin Bey mi? Avrupa ve dünyanın en iyi PUBG oyuncusu mu? PUBG Mobile oyuncusu mu?
Sezar'ın abisi.
Doğru mu aradım?
Ersin kısmı doğru. <laughs> Diğeri.
Ya abi bu adamın mütevaziliği beni var ya öldürüyor. Ben şu an yayındayım bu arada abi. Senin sesini de verdim yayına. Ersin sen var ya kral adamsın ya.
Evet kardeşim, teşekkür ederim. Sağ ol.
Senin adamlığın, efendiliğin, mütevaziliğin var ya en büyük silahın abi, ben sana söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Sezar'ın abisi o.
Yayına selam olsun.
<laughs> Aynen benim abim.
Aleykümselam abi. Chat'in de çok çok selamı var. Şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Birazcık konuşalım biraz.
O benim abim.
Biraz konuşalım chat ya. Oyuna geçeceğiz zaten. Şimdi her insanın bir kişilik, karakter silahı vardır ya. Kimisi işte çok zekidir.
Ama doğru söylüyor. Her insanın yani karakteri silahı gibi.
Onu kullanır. Kimisi çok esprilidir, onu kullanır. Kimisi çok eğitimlidir, bilgilidir. Zeki ve bilgili aynı şey değil bu arada. Kimisinin eğitimi çok iyidir, onu kullanır falan. Kimisi çok alfadır, kimisi çok sempatiktir, kimisi bir şey bir şey. Herkes bir şeyi oynar ya.
Ersin abi çok efendi bir adam. En büyük silahı bence efendilik.
Ersin hakkında da yapmam. Ersin en sevdiğim, şu bir sürü arkadaşım vardır YouTube'da. En sevdiğim Ersin'dir mesela. Ama bazen Ersin'de de sıkıntı yaşayabiliyoruz biz. Ama çok severim. Net yani. Ersin Yekin'e sırtımı dönerim. Asla bana sıkıntı yaratacak bir tip değildir. Mesela ben Barışçı ile Ersin Yekin'le aynı gün tanıştım. Egoist Pati ile çok çok önce tanıştım. Sıkı dostumdur. Ona da sırtımı dönerim. Asla problem yaşatmaz.
Sadece ne oluyor biliyor musunuz? Bizim mesela izleyicilerimiz çok galyana getiriyor onları.
Bak bu doğru. Şimdi ben Ersin'i çok seviyorum. Beraber çok da yayın yapmıştım. Bir şeyler yapmaya çalışmıştım da vardır. Hatta Ersin 3. oldu mesaj attım aradım. 2. oldu aradım. 1. oldu mesaj attım. Her türlü ben Ersin'le gerçekten çok değer verdiğim bir insan. Yayıncılık anlamında da, iş anlamında da. Tek katılmadığım şey izlenmek için yapmıyorum diyor ama izlenmek için attığı başlıklar da var. Tabii ki yapması da gerekiyor bu arada. Herkes izlenmek için yapıyor sonuçta. YouTube'a neden atarsın videoyu? İzlenmek için atarsın. O konuda birazcık daha böyle mütevazi davranmaya çalışmış ama diğerlerinde haklı. Ön yargı çok var ve izleyicisi çok agresif Ersin'in. Yani aşırı sahipleniyor, çok agresif davranıyor. Yani diğer yayıncılara çok saldırıyorlar. Diğer yayıncılar da kaldıramıyor bunu. Bazen ben de oluyor lan. Ersin'le ben diyorum ki ahbabım diyorum. Arkadaşım diyorum. Beraber takılıyoruz, videolar yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz diyorum. Benim yorumlarıma bile Fury abimizdir, Fury
Ego'nun kamerasına bak. Bir de benimkine bak. Adam oyunun yarısını, ekran yarısı kendi kamerası yapmış. Kimse ses etmiyor. Benim şu küçücük kamerama sabahtan beri demediğinizi bırakmadınız. Buna niye kimse bir şey demiyor? Ben de büyüteceğim lan. Benim egodan neyim eksik? Şimdi şu kadar yapmış. Oha ego yani bu kadar da olmaz. Bu ne lan? Neyse ben küçülteceğim. Yayından sonra büyüteceğim ha. Haberiniz olsun. Ondan sonra sabah gelip. Yo abi çok büyük ekranı kaplamışsın demeyin. Yemin var ya. Gidin Ego'nun chatine bakın ondan sonra gelin. <coughs> Ha, oyun oynadığında küçültüyor mu? Ha. O zaman kusura bakmayın chat. Özür dilerim.
babamızdır, Ersin babamızdır, ego senin bilmem ne ne yapayım diye bana sövüyorlar.
Haklısınız.
Ya bana bile bunu yapıyorlarsa ki yani benim tarafım bellidir kimlerle iyiyimdir diye. Hani bu durumda bile bana bile sallıyorlarsa diğerlerine nasıl sallıyorlar onu hiç düşünemiyorum.
Yoksa biz kendi yağımızda kavrulan insanlarız. Biz ne yapıyoruz ki?
Bu doğru. Ersin hep kendi yanına kavruluyor.
Bizim dışarıyla bir
Kimseyle
Aynen çünkü benim abim Ego'cum.
alakamız var mı ya?
işi yok.
Kimlerle bizi gördünüz? Kimlerle atıştık? Kimlerle ne yaptık? Bizi göremezsiniz öyle şeyler. Biz ne yapalım? Ne diyoruz? Mesela ilerleyelim.
O işlere ben bakıyorum.
Sıralamada ilerleyelim. Şöyle Türk bayrağını dalgalandıralım. Bir şekilde bizi görsünler.
<laughs>
Hani yabancılar bilsin. Gerçekten hani Türkiye'de de böyle oyuncular var. Bunu desinler diye uğraşıyoruz. Yaptığımız bu. Az çok da artık biliyor herkes, biliyorsunuz. Yani Fury dedim mi görüyorsunuz zaten arkadaşlar.
Ya Türkiye'nin en iyi emülatör takımı.
Tanıyan birçok
O konuda bir şey yok yani.
Aynen kardeşim.
takipçimiz de oldu.
<clears throat>
Araplardan olsun. Diğer
Başka bir şey var mı videonun içinde?
Ego'ya hak veriyorum. Ego'ya hak veriyorum arkadaşlar. Ego çok doğru konuşuyor. İşime geldi ya. Ego'ya hak veriyorum. Bir daha açayım orayı.
yani Fury dedim mi
Ego kardeşimiz doğru söylüyor şimdi.
Ya Türkiye'nin en iyi emülatör takımı.
görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Tanıyan
O konuda bir
Aynen.
birçok
Çok haklı.
şey yok yani.
takipçimiz de oldu. Araplardan olsun.
Ego haklı arkadaşlar.
Diğer
Başka bir şey var mı videonun içinde?
Bu kadar mıydı lan?